Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Esmerim Oyaları 52 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben bugün sizlere yapmış olduğum namaz örtüsü modelimin dağlarını nasıl ayarladığımı göstereceğim. Ve dağların yapılışını anlatacağım. Öncelikle zürafamızı çektikten sonra kaç tane dağ, kaç tane çiçek koyacağımızı kendimiz hesaplamamız lazım yani. Ben 13 tane dağ ve aralara 12 tane çiçek koyacağım. Hesaplamamı da bu şekilde yaptım. Ben de zürafalarımı saydım. 571 tane zürafam oldu. 571 zürafayla 13 tane daha koyacağım için 13 dağımı da 23 zürafa üzerine koyacağım için 13 ile 23'ü çarpıyoruz. Çıkan rakamı topladığımız zürafamızdan çıkartacağız. Benimki 571'di. 23 ile 13'ü çarptım ve 571'den çıkardım. Kalan rakamı da koyacağım çiçek kadar sayıya böldüm. Ben 12 tane çiçek koyacağım için kalan rakamı 12'ye böldüm. 23 tane dağlarımın modeli oldu. Ara dağlarıma da 22 tane zürafa bırakmış oldum ara model olarak. Dağlarımı bu şekilde ayarladım. Ben bu namaz örtümü 3 kenar yapacağım için kenara geldiğim zaman köşemize dağdan sonra çiçek koydum. Ve bu köşe modelimi de kısa kenarları da bu şekilde ayarladım. Yine kaç dağ koyacağım, kaç çiçek koyacağım. Zürafalarımı sayarak hesapladım. Şimdi ben son zürafama gelmiştim zaten. Onun anlatımını, dağımın modelini, yapılışını size göstereceğim. Şu şekilde iğnemizi taktıktan sonra ışıkta biraz ipim parladı. Akşam çekim yaptığım için. Zürafalarımızı, alt zürafalarımızın boyu, büyüklüğü nasılsa o şekilde gitmeliyiz. Ne büyük yapmalıyız ne de küçük yapmalıyız. Büyük yaptığımız zaman fırfırlanma olur. Küçük yaptığımız zaman da toplanma olur. O yüzden bunu çok iyi ayarlamamız lazım. Şöyle zürafamızı yaparken iki kere doluyoruz. Düğümlerimizi iki düğüm yapıyoruz. Her zaman dağlarımızı yaparken iki düğümle yapalım. Bu şekilde yapacağız. Biraz uzun video olacak. Tabii ki ben bunu kısaltmak için elimden geleni yapacağım. Önce size köşelere gelince köşelerdeki pırpırları nasıl bıraktığımı göstereceğim. Bundan sonra dağımı tamamladıktan sonra kenarlarının sık iğnesinin yapılışını anlatacağım size.
Düğümlerimizi sıkarken her zaman baş parmağımızla tutarsak işimiz daha muntazam olur, ütülenmiş gibi olur. İpimizi çekerken de çok uzaktan değil, şöyle yakından, yakın mesafeden çekelim ki ipimiz esnemesin. Evet, şu şekilde devam ediyoruz. Burası 23 tane zürafa üzerine olacak. 22 olmuş olacak yani. Şu alt zürafamız 23. de bitecek. 22 tane gözümüz üzerine başlamış olacağız dağımızı. Şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şunu sık çıkaralım buradan. 21, 22, 22 ve 23. Düğüm oldu. <clears throat> Şimdi köşeye geldik ve dönüyoruz. Şu şekilde döndükten sonra şurada Ne küçük ne de büyük olacak şekilde pırpır yapacağız. Kenarlarımızın sık iğnesine gideceğimiz pırpırlarımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde devam edeceğiz. Zürafalarımızı yine gözlemelerimizi daha doğrusu ne büyük ne de küçük yapacağız. Şu şekilde. Şu sırayı da sona kadar göstereyim. Ondan sonra çok uzun video olmaması açısından en son sıraya geldiğimde göstereceğim ve sık iğnesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben sıramı bayağı bir götürdüm. Şimdi burada sizlere ola ki hani uzun ip almadınız dağınızı bitirmek için. Çünkü uzun ip aldığımızda biraz ip dolanabiliyor. Ola ki ipiniz bitti. Şu ekleme yapmak zorundasınız. Genellikle köşelerden yapmayı tercih edin. Ben şu şekilde size nasıl ekleme yapacağınızı göstereceğim. Şöyle diğer ipimizi alıyoruz. Şuradan yine köşedeki pırpır bırakacağımız noktadan ipimizi ekleme yapacağız. Şu şekilde.
Ve şuradan pırpırımızı bırakıyoruz. Şu biten ipimizi araya alıyoruz. Şöyle. Bu da eklediğimiz ipin fazlası. Şu şekilde düğümümüzü sabitliyoruz. Ve şurayı gözlemenin içine almaya çalışıyorum ben. Şurada üstüne gittiğim zaman şuradan bu şekilde olacak. Ve ekleme yaptığımız çok göze batmayacak. Fazla olan ipimizi de şu şekilde keselim. Gözüksün diye siyah olduğu için gecede zor olduğundan dolayı şöyle makasımızla şuradaki fazla ipleri kesiyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. İpimin uzunluğunu sabitleyememişim. Bu şekilde devam edeceğiz yine dağımızı yapmaya. Köşemize geldik tekrar ve pırpırımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, dağımızın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Yine son kısmı da size göstermek istedim. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, dağımızın son pırpırını yapıyoruz. Şu şekilde. Şuradan bir tekrar şöyle boş düğüm yapıyoruz. İpimiz açılmasın diye. Şu şekilde dağımızı bitirmiş olduk. Şimdi kenarlarına sık iğnesini nasıl geçeceğimi göstereceğim size. Şurada yanlardan 1, 2 İpimizi şöyle tutuyoruz. Şu şekilde. Bu ipimi buradan kesmiyorum ben. Bu tarafa alıyorum. Burada ilk pırpırıma batıyorum. Şu şekilde göstereyim size. Şurada ilk pırpıra batıyoruz. Şurada sık iğne yapacağımız bir göz oluşturuyoruz. Burayı ne çok büyük ne de çok küçük. Şöyle ipin şekline göre, yani şu ara mesafeye göre ipimizi genişliğini ayarlıyoruz. Tekrar geri batıyoruz ve üzerine sık iğnelerimizi gidiyoruz. Sık iğnelerimizi yaparken tek düğüm atıyoruz.
Şöyle elimizle düzeltiyoruz. Şurada gözümüze tekrar batıyoruz. Pardon, tek düğüm olarak. Şuradaki fazla ipimizi kesebiliriz. Şu şekilde. Ve bir göz atlayıp tekrar diğerine batıyoruz. Yine burada da ipimizi şurasını çok geniş de bırakmıyoruz. Çok dar da aradaki mesafeye göre tekrar geri dönüyoruz. Diğer pırpıra batıyoruz. Ve sık iğnemizi yapmaya devam ediyoruz. Şu iki parmağımızla sürekli yaptığımız işleri sabitlersek, düğümlerimizi sabitlerken şu şekilde yaparsak daha düzgün durur. Sağa sola kayma yapmaz. Ütülenmiş gibi olur. Ve tekrar pırpırımızın içerisine batıyoruz. Ve şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dağımızın tepe noktasına geldik. Burada bir şey göstermek istiyorum. Ben şurayı atlayıp hani bir göz atlayıp diğerine batarak dağlarımın kenarlarına sık iğne yaptım. İlk baştakinde direkt pırpırdan başlıyoruz ve daha sonrakileri bir pırpır atlayıp diğer pırpırdan batarak yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Şu tepe noktasını bazı arkadaşlarımız şurada pırpır atlamadan direkt yapıyor. Ben bu şekilde direkt atlayıp bir tane pırpır atlayıp diğerine yapıyorum. O şekilde de oluyor, bu şekilde de oluyor. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Onu göstermek istedim.
Yani isterseniz o şekilde de yapıyoruz. Burayı atlamadan şu araya küçük bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Tekrar atlayarak da yapabiliyoruz. Ama ben atlayarak şurayı da bir pırpır atlayıp diğerine banarak yapıyorum. Şu şekilde geri dönmeden. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben dağımızı bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dağımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.